Günaydın. Hello canlarım. Bugün ay yine ben gözlükle açılış yaptım. Çok pardon. Şu an koştur koştur arabaya gidiyorum. <laughs> Arabada anlatacağım detayları. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Ikea'ya gidiyoruz. Her YouTuber'ın kanalında olan IKEA vlogunu ben de çekiyorum ama o YouTuber kanallarında mikrofon inşallah şey olmamıştır. Bir dakika, elimde tutacağım mikrofonu. O YouTuber kanallarında şey oluyor ya, insanlar evlerine bir ton alışveriş falan yapıyor. Bende öyle bir şey yok. Anneanneme merdiven almaya gidiyorum. <laughs> Annemle birlikte. Şu an annem kamerayı sabitledi. Çıkmadan önce de bir ufak tartıştık. Klasik. <laughs> Neyse, benim ama Ikea'ya gitme amacım oradaki İsveç köfteyi yemek. Çok uzun süredir yememiştim. Neyse, Ikea'ya geldiğimizde konuşalım. Çünkü annem ben araba sürerken bu işlemi yapmamdan çok şey oluyor, korkuyor. O yüzden Ikea'da görüşürüz. Kapatabiliriz. Şunun ahşabının rengi çok güzel değil mi? Masif ahşap. 6000 lira ne? Bence bu iyi. Ha. Benim beğendiklerimin fiyatı. Anne, şunu beğendim. 18.000 lira.
Küçük ama ay, o sadece rengi var.
Aha, anneannemin merdiveni.
Beyaz. Hangisi sence?
Ahşap. Anneanneme beyaz gitmez bir kere.
Tam onun yerini bulmamız gerekiyor.
Niye bunu böyle alabiliriz belki?
Alamıyorsun.
Belki dedim. Mu? Şu mu? Şu mu? Bence bu. 2 dakika mutfak gezelim bakın. Mesela mutfağım olsa kendi evimde böyle bir mutfak mı yaptırırdın? Anne, senin kendi evinde sıfırdan buradan mutfak yaptıracaksın. Bu mutfağı yaptırır mıydın? Ben yaptırırdım ya. Güzel çünkü.
Bak şu renk var. Ağaç. Ondan sonra beyazı var. Bu değil mi söylediğin?
Böyle bir IKEA kendi özel oyun şeyi şey yapmıştı. Bu hatta hareket edebilen bir masaydı diye hatırlıyorum falan filan. Oyuncu koltuğu nasılmış acaba? Ay bence çok rahat değil. Daha iyi oyuncu koltukları vardır. Neyse devam ediyoruz. Ne diyecektim biliyor musunuz? Bugün sabah uyandım. Ondan sonra hiçbir şeyim yoktu. Genel. Sonra yatıyordum. YouTube videosu izliyordum. Sonra bir baktım. Boynumun burası aşırı ağrıyor. Aşırı bir ağrı çekiyorum şu an. Kafamı sağ sol yaparken zorlanıyorum. Yapacak bir şey yok. Neden oldu anlamadım da. Hiçbir fikrim yok yani neden olduğuna dair. Ha, yatak bakacak mıyız? Gerçekten.
Ha?
Gerçekten yatak bakacak mıyız?
Yatak değil o karyola yani.
He, bizim küçük odaya.
Divan. Divan evet.
Anneannemlerin evine alıyorsun sandım anne.
Hayır Duru.
O yüzden diyorum ki dayım aldı zaten.
Divan olanlar şu işte.
Ha tamam. Bizim bu daha demin gösterdiğime niçin ihtiyacımız var? Bizim küçük odada kocaman bir yatak vardı ama kimse kullanmıyordu. O yüzden anneannemler köyde yeni bir ev aldığı için biz onu oraya gönderdik. Şimdi orada hiçbir şey yok. Misafirlere ya kendi yatağımı ikram ediyorum.
Müge abla, ben imtihandan geçeyim. Cenneti kazanmak kolay değil.
Kendim salonda yatıyorum ya da misafirler salonda yatıyor. Ben de yanlarına kıvrılıyorum falan. Böyle değişik bir şey oluyor. O yüzden bizim oraya acilen bir açılabilir karyola almamız gerekiyor. Annem zaten bayağıdır istiyordu. Şimdi çift kişiliği 18.000 liraymış. Galiba alacağız. Biz en son anneanneme merdiven almaya diye çıktık ve yemek yemeye geldik Ikea'ya. Şu an yatak alıyoruz. <laughs> Yatağı gösteriyorum size. Şu, bu kapanmış hali. Bu da açılınca olan. Fiyatı 18.000 lira. Şu an nakliye bilgilerine giriyoruz. Evimize kargolayacaklarmış zaten. IKEA ile evimizin arasını söylemeyeyim şimdi. Ünlenirim, büyük bir YouTube kanalı olurum falan. Oradan evimi bulursunuz. Tövbeler olsun. Neyse. Çok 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 uzak bir yerde oturmuyoruz yani. O yüzden teslimat kargo şeyi de kısa sürüyor. Bayramdan önce gelecek. Bayramda zaten köye gidiyoruz. Köyde ufak bir tabii ki vlog çekeceğim. O arada da siz pazar günü vlogsuz kalmayın. Aman.
Vlogsuz kalmayın. Her pazar inşallah becerebilirsem kanalımın video günü olacak. Ve pazar sabahları eşlikçiniz olmak istiyorum. O yüzden inşallah Allah nasip ederse pazar günleri bizim kanalın video günü gibi bir şey olacak inşallah. Neyse. Perşembe günü gideceğim köye. Perşembe günü yola çıkacağım daha doğrusu. Arife günü. Ondan sonra pazartesi veya salı günü döneceğim. Ama o arada pazar günü video atamayacağım için ara videosu olarak aslında bu videoyu açtım. Kanalım videosuz kalmasın diye. Zaten bu arada okul da bitti. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bilmiyorsunuz. Okul bitti. Sınavlar var sadece. Köyden dönüyoruz. Sonra kaç gün? Tam bir hafta sonra benim finaller başlıyor ve 2 hafta finallerim var. Ayın sonuna kadar. Ayın sonunda finallerim var. Finallere gireceğim. Sonrasında da inşallah stajım başlayacak. Stajım kesin değil ama bakalım. Nasip olursa staja başlayacağım. O şekilde geçecek. Bilmiyorum bu arada size düzenli vlog çıkar mı? Yani hayatımda bir ilginçlik olmayacak. O yüzden bakalım. Annem arkada bir konuşma içerisinde. O yüzden 2 dakikalığına kapatıyorum.
Ayrı servis ücreti alıyor.
Sadece yatakları getirmek için 1200 alıyor.
1200.
Bir de karyolayı taşımak için mi 1200 alıyor?
Evet, aynen. Yani 2500 lira nakliye ücreti ödettiriyordu bana.
Oha! Her Ikea'ya geldiğimde şu aynada gözüm kalıyor ama bir türlü almak nasip olmadı. İnşallah kendi evime.
Yemekleri aldık. Oradaki bir beyefendi bana uyarı çekti. Dedi ki kamerayla çekim yapamazsınız. Ben dedim ki tamam. <laughs> Ondan sonra ama kimsenin yüzünü göstermemem gerekiyormuş. Ama ben zaten kimsenin yüzünü göstermedim. O yüzden bir problem olacağını düşünmüyorum. Neyse, buradaki hash brown'un tadına bakacağım hemen. Yemin ederim inşallah sesim çok güzel geliyordur ve arkadaki çocuk sesleri gelmiyordur.
Tabii efendim.
Ben Londra'dayken sabahları bunu fırına atıyordum. Ondan sonra hazırlanıyordum. Hazırlanmam bittiğinde de gelip hemen yiyordum, çıkıyordum. Aşırı pratik oluyordu, aşırı tadı güzel oluyordu. Sos bir sürü bandırıyordum falan filan, güzeldi. Şimdi İsveç köfteyi deneyelim. Sosu çok tanıdık.
Köfte. <laughs>
Harbiden köfte bu arada ya. Sebzeler de güzel, patatesler de güzel. Yemek genel olarak güzel yani. Biz yemeğimizi yiyoruz. Sizi kapatıyorum. Sonra yemekten sonra görüşürüz. Size menü fiyatını gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle menü fiyatını da çekeyim. Şöyle durdurup bakın. Şimdi aşağıya iniyoruz. Maalesef anneannemin beyaz masasının basamağının rengi yok. Başka renkleri var. Annem şey sormaya gitti. Beyazı var mı diye sormaya gitti. O sıra bu gördüklerini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ve ufak bir bitki aldım. Anneannemin beyaz basamağı yok. Onun yerine benim beğendiğim tahtayı alıyoruz. <laughs> Neyse. Güncelleme bu kadardı. Aşklarım, videoyu kapatıyorum. Eve geldim. İKEA turu bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Neler aldık? Bir tane askı aldım kendime. Bir tane bitki aldık. Gördüğünüz gibi. Bir de bir dakika. Şöyle bir bez aldık. <laughs> Ve yataklar alındı. Dediğim gibi. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.